Arda Güler Madrid'deki yaşlılar yurduna sadece bir gün kalmak için gelmişti ama 85 yaşındaki Esperanza Abuela'nın söylediği sözler onu orada bir hafta kalmaya ikna etti. Çünkü o yaşlı kadının hikayesi ve Arda'ya söylediği son sözler sadece onun değil, tüm İspanya'nın yaşlılara bakış açısını değiştirecekti. Bu tür nesiller arası dostluk hikayelerinin devamını görmek için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bazen en büyük sınıflardan, en yaşlılardan gelir. 28 Şubat 2025 Perşembe sabahı. Arda Güler çok özel bir karara vermişti. Son zamanlarda hayatın nasıl olacağının, sürekli antrenman ve maç tempolarından biraz uzaklaşmak isteniyordu. Sosyal medyada bir video gördüm. Yaşlılar, yurttaki dedeler ve nineler çok yalnızdı. Ailelerinin ziyareti çok nadirdir. Arda'nın kalbine dokundu. "Belki ben gidiş yoluyla biraz vakit geçiriyorum." Di Madrid'in odasındaki göçü Hogar San Jose Yaşlılar Yurdu'nu aramıştı. Müdüre Dolores Hanım'ın durumu açıklanmıştı. "Senora Dolores, ben Arda. Real Madrid'de futbol." Dolores Hanım şaşırmıştı. "Gerçekten mi? Çok memnunum. Ama neden?" "Türkiye'de büyükanne ve büyük babamla çok vakit geçiriyorum. Bunların çoğunu özetliyorum." Bu samimi cevap Dolores Hanım'ı etkilemişti. "Yarın sabah gelebilirsiniz. Sakinler çok mutlu olacak." O, S. Dolores Hanım onu davet ediyor. "Hoş geldiniz Arda. Sakinlerimiz çok heyecanlı." "Ben de çok heyecanlıyım," dedi Arda samimiyetle. İlk tanış, "Sen gerçekten futbolcu musun?" diye sordu. "Evet Abuelo. Real Madrid'de oynuyorum." "İnanılmaz. Benim futbolum da futbol oynuyor ama çok genç daha." Daha sonra 82 yaşındaki Carmen Abuela ile tanıştı. Çok neşeliydi. "Ay que guap," dedi. "Ne kadar yakışıklısın." Arda güldü. Ama asıl karşılaşma 85 yaşındaki Esperanza Abuela ile idare edecek. Esperanza köşede, P. Arda ona yaklaştı. "Merhaba Abuela, nasılsın?" Esperanza başını kaldırdı ve Arda'yı gördü. O anda gözler doldu. "Evet, Dios mio," dedi. Sen benim toruna çok benziyorsun." Bu sözler Arda'yı şaşırttı. Torun, Esperanza'nın gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. O artık burada değil. Arda orada yatıyordu. "Anlatmak ister misin?" İşte o anda Esperanza'nın hikayesi başladı. Esperanza derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı.
Benim bir fırtınam vardı. Adı Miguel'di. Senin yaşındaydı, 21. O da futbol oynuyordu. Arda aydınlattı. Çok yetenekliydi. Bu Arda'nın kalbine dokundu sözler. Ne oldu ona abuela? Esperanza'nın sesi titredi. 3 yıl önce bir trafik kazası oldu. Çok oldu. O gün bana gelecekti. Hiç gelmedi. Arda'nın gözleri doldu. "Çok üzgü, sen ona çok benziyorsun" dedi Esperanza. "Aynı saçlar, aynı gözler, aynı gülüyor. O da senin gibi nazikti." Onun hakkında daha fazla sayıda var mı diye sordu Arda. Esperanza'nın yüzü aydınlandı. Torununu anlatmaktan çok mutlu oldu. "Miguel çok iyi bir çocuktu. Her hafta gelirdi, beni gösterir. Futbol hikayelerini anlatırdı. Hep diyor ki, Abuela, ben büyük futbolcu olduğunda seni Real Madrid'e gider. Arda çok özel bir torunmuş" dedi. O benim her şeyimdi. Anne baba çok küçükken ayrıldı. Ben büyüdüm onu. O benim oğlum doğdu. Arda bu hikayeden çok etkilenmişti. Çünkü kendisi de büyük annesiyle çok yakındı. "Miguel'in fotoğrafları var mı?" diye sordu. Esperanza heyecanla patlamaya başlar. "Tabii, odamda var. Gel göstereyim." Esperanza'nın bağa gittiler. Çok mütevazı bir odaydı. Ama duvarlarda Miguel'in fotoğrafları vardı. Arda fotoğraflarına baktığında şaşırdı. Gerçekte Arda, "Vay, gerçekten de benziyormuş" dedi. "Değil mi?" dedi Esperanza gururla. İşte bu futbol formasıyla. Bu da lise mezuniyetinde. En çok dikkat çeken fotoğraf Miguel'in Real Madrid forması giymesi. "Bu ne zaman çekildi?" diye sordu Arda. 2 yıl önce Bernabeu stadyumunda tur atmıştı. Çok mutluydu. Dedi ki, "Abuela, bir gün burada oynayacağım ve sen tribündesin." Bu söz Arda'yı çok geride bırakıyor. Arda, "Esperanza abuela" dedi. "Beden bir şey yapabilir miyim?" "Tabii Mijo. Ben bu akşam Real Madrid'de maç oynayacağım. Siz gelir misiniz? Miguel'in yerine." Esperanza inanamadı. "Gerçekten mi?" "Evet." Miguel S. Esperanza, Esperanza, Esperanza'ya başladı. "Ama ben çok yaşlıyım. Nasıl giderim?" "Ben organize ederim. VIP bilet, özel araç, her şey." Sen melek mi?" diye sordu Esperanza. "Hayır abuela. Ben sadece sizin torununuzun hayalini kurmak istiyorum." O akşam Arda yaşlılar yurdundan ayrılacaktı. Ama Esperanza ona şunu söyledi. "Arda, sen Miguel gibisin. Onun ruhu senin içinde yaşıyor." Bu sözler Arda'yı o kadar sürüyor. Arda, "Esperanza abuela" dedi.
"Ben burada biraz daha kalmak istiyorum." "Ne kadar?" diye sordu Dolores Hanım. "1 hafta. Esperanza Abuela'nın okumayı öğrenmek istiyorum ve diğer abuelaların da." Bu karar herkesi şaşırttı. "Ama sen futbolcusun. Antrenmanların var," dedi Dolores Hanım. "Antrenman önemli ama bu da önemli. Ben buraya aitim." O gece Arda Yaşlılar Yurdu'nda kaldı. İlk gece çok özel bir şey oldu. Esperanza gece kabusu görüyordu. Arda sesi duydu ve yanına gitti. "Abuela, ne oldu?" "Miguel'i rüyamda gördüm. Çok kaybetmeyi onu." Arda onun yanında oturdu. "Miguel hakkında daha anlatın. Nasıl bir çocuktu?" Esperanza sabaha kadar Miguel'i anlattı. Arda gizlice dinledi. Gün, Arda diğer yaşlılarla tanışmaya başladı. Antonio Abuelo. Savaş gazisiydi. Çok yalnızdı. Carmen Abuela. 5 çocuğu vardı. Ama hiçbir şey yoktu. Onu ziyaret etmiyordu. Francisco Abuelo. Eski öğretmendi. Hiç evlenmemişti. Arda akışı sağlanır. Gün, Arda maç günüydü. Esperanza'yı stadyuma götürdü. Bernabeu stadyumunda 80.000 kişi vardı. Esperanza hiçbir şekilde böyle bir şey görmemişti. "Miguel burada olmayı çok isterdi," dedi ağlayarak. "O burada," dedi Arda. "Kalbinizde." Maçta Arda gol attı. Gol sevincinde tribüne baktı ve Esperanza'yı işaretledi. "Bu gol Miguel için," diye bağırdı. Esperanza o kadar ağladı ki kameralar onu gösterdi. Tüm stadyum ayakta alkışladı. Maçın ardından Arda onu sahaya indirdi. Esperanza Real Madrid forması giydi. "Miguel'in hayali gerçek oldu," dedi. Gün, bu hikayenin etkileri büyük yankı uyandırdı. El País, Arda Güler'in yaşlılar sevgisi. Marca. Futbolcudan fazlası. Arda'nın büyük kalbi. Gün, çok özel bir şey oldu. Real Madrid'in diğer oyuncuları da yaşlıların yurdunu ziyaret etmeye başladı. Bellingham geldi, Vinicius geldi, Modric geldi. Yaşlılar çok mutlu oldu. Gün, Arda Esperanza ile Madrid'i gezdi. Prado Müzesi, Retiro Parkı, Puerta del Sol. Esperanza, "60 yaşında Madrid'e geldim ama hiç gezmedim," dedi. Arda, "Şimdi gezip görüyoruz," dedi. Gün, ayrılık günü. En zor gündü. Esperanza Arda'ya katıldı. "Sen benim torunum oldun. Siz de benim büyükannem oldunuz. Beni unutacak mısın?" Arda'nın özelliklerini ağlattı. Esperanza Abuela, "Ben seni asla unutmam. Onun maçına kaydolursun." Ve Miguel de. Bir ay sonra Arda çok özel bir projeye başladı.
Evlat edinen büyükanne ve büyükbaba projesi. Yaşlılar yurdu ile gençleri buluşturan program. Genç insanlar yaşlıları evlat edinen büyükanne veya büyükbaba olarak kabul ediyor. Düzenli ziyaretler yapıyorlar. 3 ay sonra Madrid'de 50 yaşlılar yurdu bu projeye katıldı. 6 ay sonra proje tüm İspanya'ya yayıldı. Esperanza projesinin başını çekiyordu. Onursal müdür ünvanını vardı. Bir yıl sonra çok özel bir şey oldu. Miguel'in doğum günüydü. Arda her yıl bugün de Esperanza'yı ziyaret ediyordu. "Miguel bugün 25 yaşında" dedi Esperanza. Arda, "O hep 21 yaşında kalacak kalbimizde" dedi. "Sen onun hayallerini gerçekleştirdin." "Hayır Abuela, o benim hayallerimi gerçekleştirdim. Siz sayesinde daha iyi bir insan oldum." Bugün Esperanza 86 yaşında. Hala yaşlılar yurdunda yaşıyor ama artık çok mutlu. Çünkü her hafta torunu Arda onu ziyaret ediyor. Ve en önemlisi küçük genç artık yaşlıları ziyaret ediyor. Evlat edinen büyükanne ve büyükbaba projesi UNESCO tarafından en iyi sosyal proje ödülüne layık görüldü. Arda ödülü Esperanza ile birlikte aldı. "Bu ödül size Abuela. Siz bana her şeyi başarabildiniz." Sonuç, yaşlılık bir ricayı değil, bir nimettir. Arda'nın yaşlılar yurdunda kaldığı bir hafta boyunca sadece bir ziyaret yapılmadı. O, nesiller arası sevginin en güzel örneğiydi. Esperanza Abuela ona Miguel'in hikayesini anlatmıştı. Ama aslında hayatın değeri öğretmişti. Esperanza, "Yaşlılık bir ricat değil, bir zenginliktir" dedi. Bizim hikayelerimiz sizin geleceğinizdir. Bu hikayeyi bize öğretiyor. Yaşlılarımız birer hazine. Onların hikayeleri, tecrübeleri, sevgileri çok değerli. Arda o hafta Esperanza'dan çok şey aldı. Sabır dinleme işi, hayatın kıymetini bilme, sevginin yaşının olmadığını anlıyor. Ve Esperanza da Arda'dan çok şey aldı. Torun sevgisi, hayattan zevk alma, sosyal bağlantı hayallerinin hazırlanması. Ama sadece onların hikayesi değil. Bu onun birimizin yapabileceği hikaye. Belki siz de yakınınızdaki yaşlıları ziyaret edebilirsiniz. Belki onların hikayelerini dinleyebilirsiniz. Belki onlara torun sevgisi gösterebilirsiniz. Çünkü yaşlılık bir ricat değil, bir nimet. Esperanza bugün çok mutlu. Çünkü artık yalnız değil. Arda da çok mutlu. Çünkü gerçek bir büyükanne buldu. Ve en önemlisi binlerce yaşlı artık daha az yalnız. Bu hikaye sizi etkilediyse siz de yaşlılarımıza sahip çıkın. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda büyük anne büyük baba anılarınızı paylaşmayı unutmayın. Sıradaki videoda Arda'nın Esperanza Abuela için hazırladığı doğum günü sürprizini anlatacağım.
Arda yalnız değil, biz yanındayız. Ve sevgi her yaşta güzeldir.